Küresel salgınla gözler önüne serilen gerçek, Ukrayna-Rusya savaşıyla daha da pekişti. Gıda krizi kapıda. Görüldü ki tarım ürünlerinin yetiştirilmesi, ithalatı ve tedarikinde aksama olduğunda gıda kriziyle karşı karşıya kalmak içten bile değil. Hele ki konu buğdaysa sorun daha da derinleşiyor.
Buğday yüksek besin değerinin yanı sıra saklama ve işlenmesindeki kolaylıklar nedeniyle yaklaşık elli ülkenin temel besini durumunda. Bazı ülkeler bu stratejik üründen mahrum kalabilir. Sebebi ise dünyanın tahıl ambarları arasında yer alan Ukrayna'nın işgal altında olması.
Gıda fiyatlarındaki çarpıcı artış düşündürüyor ama hayatın devam etmesi için tencere kaynamak zorunda. Gıda krizi uzun zamandır dünyanın gündeminde, buğdaysa bu krizin baş aktörü. Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle kapanan limanlar ihracat yapılmasına engel oluyor. Gıda krizi tetikleniyor. Türkiye başta olmak üzere ülkeler bu soruna çare arıyor.
Bir tarafta Ukrayna-Rusya savaşı var ve bu savaş nedeniyle de ciddi manada tarım ürünlerinde buğday, arpa, ayçiçek yağı vesaire gibi bunların bir defa ciddi bir e, oranda bu ülkelerden geldiğini biliyoruz.
Savaşın taraflarından Rusya yılda otuz milyon, Ukrayna ise yaklaşık yirmi beş milyon ton buğday ihracatı yapıyor. İki ülke arasındaki savaş haliyle buğday fiyatlarını da sert bir şekilde yükseltti. Fiyat artışının en önemli nedenlerinden biri tedarik krizi. Milyonlarca ton tahıl dünyada dağıtılmak için limanlarda bekliyor. Bekleyişin nedeni güvenlik sorunu. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'ne göre altyapı zorlukları ve Rus ablukası nedeniyle yaklaşık yirmi beş milyon ton tahıl Ukrayna limanlarında mahsur kaldı. Normal şartlarda ihracatın yüzde doksan beşi deniz yoluyla yapılıyor. Mariupol, Herson ve Berdyansk gibi bazı limanların Rus işgali altında olması ve ağır hasar görmesi ihracatı imkansız hale getiriyor. Limanlarda bekleyen tahıllar bir an önce ihraç edilmezse savaş sebebiyle zaten ağır yara alan Ukrayna'nın ekonomisi daha da zora girebilir. Kuşkusuz bu zarar tek taraflı değil. Tahıl yola çıkamadığı için Ukrayna, varamadığı için de diğer ülkeler ciddi sorunlar yaşıyor. Özellikle Asya ve Afrika'da buğday ithal eden ülkeler için maliyetler günden güne artıyor. Lübnan tüketilen buğdayın yüzde ellisini, Libya yüzde kırk üçünü, Yemen ise yüzde yirmi ikisini Ukrayna'dan ithal ediyor. Buğday krizinin hayvancılığı da etkilemesi bekleniyor. Zira küresel buğday arzının yüzde otuz beşi hayvan yemi için kullanılıyor. Bu durumda et ve diğer hayvansal ürünlerin fiyatlarında da ciddi artışların yaşanması öngörülüyor.
Avrupa Birliği üyeleri küresel gıda krizi konusunda Rusya'yı suçluyor. A B Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Rusya'nın bilinçli şekilde küresel bir açlığı körüklediğini savunuyor. Borrell'e göre Rusya limanlara, gıda stoklarına ve ulaştırma altyapısına zarar veriyor. Bu durumda gıda krizine zemin hazırlıyor. Avrupa Birliği Ukrayna tahılını kara, demiryolu veya Tuna Nehri üzerinden taşımanın yollarını arıyor. Ancak bunlar uzun ve bir o kadar da maliyetli seçenekler.
İhracatın önündeki engellerin kaldırılması özellikle en az gelişmiş ülkeler bakımından hayati derecede önemli.
Ukrayna'daki tahılın ihraç edilebilmesi için Karadeniz'de güvenli tahıl koridoru oluşturulması en ekonomik yol. Ancak Karadeniz'deki mayınlar süreci zora sokuyor. Mayınların temizlenmesi bir olasılık fakat temizlik sanıldığı kadar kolay değil. Bir diğer alternatif güvenli hatlar oluşturmak. Mayınların temizlenmesine gerek kalmadan arama kurtarma gemilerinin rehberliğinde tahılların güvenli şekilde taşınması sağlanabilir. Ukrayna'da bulunan tahılların ihraç edilebilmesi, diplomatik süreçlerin sağlıklı bir şekilde ilerlemesine bağlı. Karadeniz'de oluşturulması istenen güvenli tahıl koridoru için Türkiye'de devrede. Buğdayın güvenli olarak dünyaya dağıtılması için müzakereler sürüyor. Gözler şimdi savaşın muhataplarından Rusya'nın üzerinde. Olumlu sonuç için ilk somut adım atıldı. Türk ve Rus askeri heyetleri tahıl tahliyesi görüşmeleri için Moskova'da bir araya geldi. Görüşmenin yapıcı ve oldukça olumlu havada geçtiği açıklandı. Toplantının bitiminden sadece birkaç saat sonra da günlerdir bekleyen Türk kuru yük gemisi Ukrayna limanından ayrıldı. Azov Concord isimli Türk gemisi, Rus ordusu ve ayrılıkçıların elindeki Ukrayna'nın Mariupol limanından ayrılan ilk yabancı gemi oldu. Bu adım tahıl sevkiyatı için umut olurken Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, Ukrayna tahılının yabancı gemilerle çıkarılmasını sağlamaya hazır olduklarını belirtti. Bölgede huzurun sağlanması, ticaret yollarının açık kalması için yoğun gayret gösteren Türkiye, kendine yetecek kadar buğday üretimi gerçekleştiriyor. Üretiminin yanı sıra Türkiye ithalat da yapıyor. İthal edilen buğday işlenip ihraç ediliyor. Buğday üretiminde dünyada dokuzuncu sırada yer alan Türkiye, un ve makarna ihracatında beşinci sıradaki yerini koruyor. Bu yıl yirmi milyon tona yakın buğday rekoltesi bekleniyor. Bu rakamlar Türkiye'nin stok ve tedarik sorunu bulunmadığını gösteriyor.